İslam dünyasında böyle bir yayın yoktur.
Şöyle bir hocam, Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz sosyalist miydi?
Dibine kadar.
Buyurun.
Bu arada Müjdat.
Ve sosyalist felsefelerin hiçbiri Hazreti Muhammed'in sosyalizmine ulaşamaz. Bunu anlatmak için de ben bir kitap yazdım. Ebu Zer.
Evet Ebu.
Tarihin en büyük eylemli sosyalisti.
Evet.
Şimdi bizim sosyalist geçinenler, çoğu dümbük bunların. Ya kardeşim, sen sosyalizmi, sen sosyalizmi nereden başlatıyorsun ya?
Alenen.
Batı'da, ben Batı'yı iki dille okuyan bir adamım. Batı'da sosyalizmin başladığı yer belli.
Tabii.
Sen bir git geri bakalım.
Daha yakın da tabii.
Bir geri git. Al Ebu Zer'i getir bakalım. İşte orada anlatıyorum bunları. Bak bakalım senin batıdaki sosyalistlerin bunun yanında çömez bile kalmaz. Niye bunu gündeme getirmiyorsun? Bu da insanlığın bir evladı. Hayır. Şimdi Allah, Muhammed, Kur'an lafı geçti mi bunların uyuzu tutuyor. O uyuz yüzünden bugünkü din, dincilik uyuzunun kahrı altında inliyor Türkiye. Sol o uyuzdan kurtulmalıdır. Niye senin uyuzun var Kur'an'a karşı? Niye Muhammed'e karşı uyuzun var? Niye bana karşı uyuzun var? Bir otur konuşalım. Senin kirini, pasını, bitmişliğini, çaresizliğini önüne koyamasam bana yuh olsun. Koyarsam bundan yararlan, ben yine ben teşekkür edeyim sana. Hayır, adam babam bana yüz para demiş deyip gidiyor. Ve bu işte ülkeyi buralara getirdi.
Hocam tekrar.